Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı çalışanları ve gönüllüleriyle geleneksel bayramlaşma programında bir araya geldi.
والنهار وما.
Türkiye Diyanet Vakfı Konferans Salonu'nda düzenlenen programda Başkan Ali Erbaş, deprem mağduru ailelere yapılan destek çalışmalarının büyük gayret ve özveriyle gerçekleştirildiğini ifade etti.
İnancımıza, medeniyetimize, milletimize yakışır bir şekilde büyük bir gayret ve özveriyle felaketi yaşayan kardeşlerimizin yanına ve yardımına koştuk. Bu süreçte hem Diyanet İşleri Başkanlığımız hem de Türkiye Diyanet Vakfımız tüm mensuplarıyla beraber olağanüstü büyük bir gayretin içerisinde olduk.
Yardım çalışmalarının hem deprem bölgesinde hem de tahliyelerin gerçekleştiği farklı illerde devam ettiğini belirten Başkan Erbaş, tüm yaralar sarılıncaya kadar çalışmalar sürecek dedi.
Ramazan ayı boyunca da aynı şekilde hem deprem bölgesinde hem de ülkemizin her yerinde depremzede kardeşlerimizle beraber olduk. Onlara hizmet götürmeye çalıştık. Tüm yaralar sarılıncaya kadar ve tüm ihtiyaçlar giderilinceye kadar çalışma ve gayretlerimiz devam edecektir inşallah.
Devlet, millet el ele başlatılan dayanışma kampanyasıyla destan yazıldığına işaret eden Başkan Ali Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı'na destek olan milletimize de teşekkür etti.
Milletimiz yardımlaşma ve dayanışma söz konusu olduğunda şanına yakışır şekilde adeta destanlar yazıyor. Ne doğuda ne batıda, ne güneyde ne kuzeyde bizim milletimizin dışında bu kadar öne çıkan başka bir millet yok. Büyük bir teveccühle vakfımıza destek olan milletimize, çalışma ve hedeflerimizde yolumuzu açarak bize güç veren devletimize teşekkür ediyorum.